Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Dün kalan adamın ismini yorumlara yazmış bir arkadaşımız. Adamımızın ismi artık Ahtapot Adası. Ahtapot Adası'nı umarım seversiniz. O yüklü Creeper. Bosboğa yüklü Creeper. Hemen öldüreyim seni de. Şimşek çakıyor ya. Bir dakika arkadaşlar. Şu zombileri temizleyeyim. Çık kanka sen güneşinden. Sen çık. Sen de. Yan orada. Al bunu. Arkadaşlar bugün yanımda bir konuğum var. Güneş şu an. Tamam. Arkadaşlar adaya farklı farklı yerler yapacağım. Mesela yapmak istediğim bir yer var. Su parkı. Onun için hemen malzemeleri hazırlayayım. Şöyle. Şöyle şu nerede? Evet, yok burada değildi. Neredeydi arkadaşlar? Burada görmemişim, gözümden kaçmış. Ya bir seni koyayım. Meşalemi. Ama ondan önce şurayı bir düzleştirmem gerek. Bir dakika. Şöyle seni şuraya çekersen çok iyi olur. Evet arkadaşlar, kazmaya başladım. En azından buraya kadar kazsam dur. Şuraya kadar kazayım ya. Evet arkadaşlar, kazalım. Buraya su parkı yapmayı düşünüyorum. O yüzden de alan açacağım. Evet, toprak kurulu sandım da. Ahtapot Adası'nın devamını istiyorsanız like atıp abone olabilirsiniz arkadaşlar. Ahtapot Adası istiyorsanız sadece like atıp abone olmanız yeterli.
Bir dakika. Ya. Bir dakika arkadaşlar, hata oldu. Evet arkadaşlar, hatayı düzelttim. Şöyle çim bloğu. Evet arkadaşlar, bir dakika. Yine hata. Evet arkadaşlar, hatayı düzelttim. Son zamanlarda hata çok da. Şöyle. Seni bir böyle atayım. Şöyle kazacağım arkadaşlar. 2-2 daha hızlı. Su parkın eğlenceli olsun. Güzel olsun. He, bir de dün burayı şöyle şey yapmışım. Bir dakika arkadaşlar, yine hata oluştu. Hatayı düzelttim arkadaşlar. Şöyle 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 kazdım. Merhaba domuzcuk. Yürü git. Evet. Domuzcuk oradan çekil. Git buradan.
Sen de hoş geldin.
Evet arkadaşlar, şöyle. Şurayı kazsam mı diye düşündüm de kazılacak zaten. Burayı da kazıyım. Evet arkadaşlar, burayı da hallettim mi? Hemen hemen.
Yine hata oluştu arkadaşlar. Pardon. Ama bu sefer hatayı kapatamam. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada yukarıda yazan ağırsız konforlu sünnet bir reklam değildir. Yani ben reklam yapmadım. O öyle çıkıyor arada. Evet arkadaşlar. Hatayı düzelttim Minecraft'ta.
Bilmiyorum. Sihir falan da işe yaramadı. Baksanıza. Yok
Şimdi bu arada bu ses Bez Bebek Nana filminden geliyor.
Ama asıl
Ben izlemiyorum. Birisi izliyor ama kim olduğunu söyleyemem. Onu söyleyemiyoruz. Bir dakika.
Onun nasıl geldiğini biliyor musun?
Arkadaşlar
Şoker, hemen bana bildiklerini anlat.
bir dakika.
Yoksa sana öyle bir sihir yaparım ki ömrünün sonuna kadar inanamazsın. Şoker, emin ol bilmek bile istemezsin.
Evet arkadaşlar şöyle.
Ne? Kütüphane mi? Sana kaç kere oraya girmeyeceksin demedim mi?
Oo, daha anlatmadan kızmaya başladım bile.
Arkadaşlar su parkını bugün iki videoda tamamlayacağım galiba.
Çabuk anlat. Yoksa kendime hakim olamayabilirim.
Bundan sonra eğer olmazsa bir video daha çekeceğim.
İşte bir kitap buldum. Sayfaları karıştırırken bu
Umarım izlersiniz.
beliriverdi.
Arkadaşlar umarım like atıp abone olursunuz.
Oyuncaklar ülkesi düşmanlarıyla dolu. Ve o kitabı ancak Periler Konseyi ve ben dokunabilirim. Bunu bilmiyor musun sen? Yumurta kafalı şoker.
Arkadaşlar inşallah abone olup like atarsınız.
Tamam tamam.
Ahtapot adamız bence gayet iyi olacak. Ahtapot adasında bir arkadaşımız söylemiş.
Bu kadar da ben sana ayıp ol o zaman.
Ona teşekkür ederim.
Çabuk şimdi kütüphaneye git. Şu Gonzo mudur, Monzo mudur nedir? Onun hakkında bilgi topla bana. Çabuk diyorum sana.
Şöyle bunu da kıralım. Bitti. Evet arkadaşlar. Şimdi hazırlayabilirim. Sen de gir git lan.
Kulina. Çok tuhaf. Neden ses vermiyorsun? Yoksa yine süslenmeye mi daldın?
Evet.
Şöyle. Arkadaşlar buraya merdiven çekeceğim ve sonra da üzerine bir yer yapacağım. Sonra su koyacağım. Ve böyle geçecek işte.
Teşekkürler.
Şöyle hemen.
Değil efendim. İyi günler.
Hadi. Hadi evet.
Bak sen baş...
Sorma. Bir bilgisayar değil. Ben almayınca da bu yola başvurmuş.
Ah be.
Babasına çekmiş. Bir şeyi istedi mi mutlaka elde ediyor.
Şimdi ödev ödev hak getire. Kalkmaz artık yüzünden.
Arkadaşlar galiba su parkı ikinci video kalacak.
Aman be Hakan.
İkinci videoyu da çekerim.
Günde bir saatten fazla kullanmasına izin vermeyeceğim zaten.
Oha.
Tabii koyarsın ne olur biter.
Niye böyle arka arka oldu?
Sonuçta teknoloji. Yani doğru kullanıldığında çok iyi bir şey.
Bunlarla chat mi yapıyorsun yoksa?
Ne var abicim?
Evet arkadaşlar.
Sosyal...
Ben de hiç sosyal değilsin valla. Bu yol...
Ama bir haftadır bir kızla yazışıyorum. Öyle tatlı öyle hoş ki. Yazdıklarından...
Şöyle.
Merhaba Simge.
Merhaba.
Bu ne?
Şöyle.
İstifa dilek. Şirket konuşuruz.
Simge, bir dakika oturur musun?
Benim biraz işim var da.
Bir dakika arkadaşlar.
Simge nereden çıktı bu şimdi? Simgeciğim.
Evet arkadaşlar.
Simgeciğim lütfen gel.
Şöyle. Su parkı hazırlanıyor yavaş yavaş.
Merhaba. Geçen akşam kadın kıyafetleriyle korkunçtun gerçekten.
Bence çok komik olmuştu.
Sen öyle san. İğrenç. Seninle ilgili yerle bir oldu. Kaldım.
Allah şükür.
Burada mı? Ne bakıyorsunuz be?
Volkan Babacan. <laughs>
Size sordum. Hakan'ı arıyorum.
Buyurun benim.
Demek sensin ha. Sen benim kızıma yani o paneli Cabbar'ın başına.
Evet arkadaşlar.
Bir dakika beyefendi.
Gebertirim seni.
İzah edeyim.
Şöyle.
Bana bunu nasıl yaparsın inanamıyorum Hakan.
Bak Simgeciğim, nasıl göründüğünü biliyorum. Ama
Salak yerine koyma lütfen. Zaten
Şöyle.
Dağa gitmeyi düşünüyordu. Garip bir rüya. Morali çok bozuktu. Ben sadece onu biraz teselli etmeye çalışıyordum.
Oldukça da...
Ya o istemediğimizi düşünüyordu. Ben de...
Evet, onu istemediğin çok doğru.
Ya inan bana eminim ya.
Öyle.
Üzülüyordur. Ya çok masum ve
Masum mu? Ya ne demezsin?
çocuklar
Arkadaşlar su parkı ikinci videoya kalacak. Belki üçüncü videoya da kalır. Şöyle abi.
Kendini kandırma ve bana bahane bulma lütfen.
çok yanlış düşünüyorsun.
Ya
O zaman bana bunu kanıtla dolaşmaya çık.
evet arkadaşlar.
Bacıma nasıl öyle şeyler yaparsın ulan?
Evet.
Sen çıkacaksın be. Devam.
Öyle. Yok.
Volkanlar karışmış olmalı.
Adres diye burasını vermişsin.
Ama burası çok büyük bir yer ya. Kesinlikle başka volkandır.
Karışma bacım.
Aa, niye karıştın? Ya da zımbalayalım kulağını, zımbalayalım böyle. Çat çat çat.
Merve neler söylüyorsun?
Yeter o yeter.
Şöyle.
Nişanlıyız biz. Yakında evleneceğiz.
Nişanlı mısınız?
Evet.
Anlamayın.
Evet nişanlıyız. Ben nişanlıma deliler gibi aşığım. Gözüm ondan başkasını görmüyor. Söylesene bir şeyler sen de Merveciğim.
Yapmadım böyle bir şey değil mi?
Şöyle.
Ay sen de Cabbar abi yani çocuğu.
Sorsan gösterirler.
Evet arkadaşlar.
Ama Cabbar'ın eğer bir yamuk var, eğer benim bacımla bunun arasında bir şeyler olduğunu öğrenirsen beni mutlaka ara.
Arkadaşlar şimdilik bu videomun sonuna geliyoruz.
Söz veriyorum Ayı Cabbar abi.
Umarım sevmişsinizdir.
Sen hiç merak etme.
İkinci videoyu göndereceğim ve bye.
Asla unutmayacağım. Ver.